T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Veysel Ayhan'ın Tur-i Sina ve Ayasofya başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Her kim ki bu ahdi bozarsa Allah'ın ahdini bozmuş, dinini alaya almış olur ve Allah-ü Teala'nın lanetine layık olur. Nübüvvet ve Devlet Yazıları yedi. Yavuz Sultan Selim Mısır'ı fethettiğinde Tur-i Sina Kilisesi'nin ruhbanları bir belgeyle huzuruna geldi. Ellerinde Allah Resulü mühürlü bir ahitname vardı. Yavuz ahitnameyi okuyunca heyecanlanmış şu sözleri sarf etmişti: Ne yer hakkı ne de vergi. Onun iki eliyle yazdığı ve mühürlediği vasiyetnamesini Mısır'da Tur-i Sina keşişlerinin ellerinde buldum ve o kadar mesrur oldum ki bütün Mısır'ı zapt ettiğim zamanda dahi o kadar mesrur olmamıştım. Başbakanlık Osmanlı Arşivi. Ahitname, dokunulmazlık metni Hicretin ikinci yılı Mescid-i Nebevi'de Hazreti Ali'ye takrir ettirilmiş görünüyordu. Muhatabı Tur-i Sina Manastırı havalisinin tüm sakinleriydi. Yavuz, ahitnamenin orijinalini kendisine vermeleri karşılığında bu dokunulmazlığın ila nihaye süreceğini ve onlar için İstanbul'da bir manastır ve kilise yaptıracağını beyan ve ferman eder. Tercüme nüshalarını onlara bırakır, dört yüz altın da hediye eder. Bir kopyası bir miktar yeşil, biraz turuncu renkler kullanılmış, yaldızlı, tezhipli ve on üç varakla hazırlanır ve Hazine-i Amire'ye konur. Başbakanlık Osmanlı Arşivi. Ve Yavuz İstanbul'a dönünce onlara Balatkapı Ioannes Prodromos Metochion Kilisesi'ni inşa eder. Ahitnamenin izini süren Amerikalı araştırmacı John Andrew Morrow, The Covenants of the Prophet Muhammad with the Christian of the World adlı kitabında bu ahitnameye otuz beş sayfa ayırır. Ahitnamenin Hazreti Muhammed'in uygulamaları ve İslamiyet'in temel öğretileriyle tam bir uyum içinde bulunduğunu belirtir. Kitabın sonuç bölümünde Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanların bir arada barış içinde yaşayabilme öğretisinden yoksun olduklarını, tekrar eskisi gibi hoşgörü ve birlikte yaşama pratiğine dönmeleri gerektiğini vurgular ve hadis-i şerifi ekler. Her kim antlaşmalı ve zimmiye zulmeder ve gücünün üzerinde bir yükümlülük yüklerse, kıyamet gününde benim hasmım olur. Müslümanların bakış açılarını kalibre edebilecekleri bu muhteşem metni Feridun Bey'in Münşaat-ı Selatin adlı eserinden okuyabiliyoruz. Bu kitap Muhammed bin Abdullah'ın tüm Hristiyanlara verdiği ahitname suretidir ki, Hak Teâlâ onu rahmetiyle müjdeleyip azabıyla halkı uyarmaya göndermiştir. O Muhammed bu kitabı tüm ehli milleti Nasraniye'ye bağlı olanlara ahd için verdi. Her kim ki bu ahdi bozarsa Allah'ın ahdini bozmuş olur, dinini alaya almış olur ve Allahu Teala'nın lanetine layık olur. Çünkü onlar benim raiyetimdir ve ehli zimmettir. Ben onları diğer ahitname verdiğim maunetlerin ezasından affeyledim. Onlara zorlama ve cebrolunmasın. Hiçbir Hristiyan reisi görevinden alınmasın ve bir papaz papazlıktan alınmasın ve sumasında itikafa girenler sumalarından çıkarılmasın. Seyahate çıkanlara engel olunmasın. Keşişlik ve kiliselerinden hiçbir şey yıkılmasın ve kilise mallarından bir şey alınıp mescit yapımında kullanılmasın. Her kim buna muhalif iş işlerse Allah'ın ahdini bozmuş olur ve çalışmayıp yalnız ibadetle meşgul olanlarına cizye ve benzeri vergiler yüklenmesin. Denizde, doğuda, batıda, kuzey ve güneyde her nerede olurlarsa olsun onların zimmetleri benim üzerimedir. Dağlarda olup ibadetle meşgul olanların ziraat ettiklerinden haraç alınmaz. Çünkü onların yaptıkları ziraat kendi geçimleri içindir. Ticaret için değildir. Ve harp için adam toplamak lazım olsa onlara teklif olunmaz. Cizye alınmak gerektiğinde ne kadar mal ve gelirleri olursa olsun yılda on iki dirhemden fazla nesne alınmaz. Zahmet ve meşakkat teklif olunmaz. Ve mücadele olunsa rıfk ile ihsanla mücadele olunur. Merhamet ve şefkat kanadı altında korunurlar. Ve her nerede olurlarsa ve her nereye varırlarsa. Müslümanların nikahı altında olan Hristiyan kadına cebir ve baskı yapılamaz ve dini görevlerini yerine getirmesine engel olunmaz ve kiliselerine varıp ibadet etmelerine engel olunmaz. Her kim ki Allah'ın bu ahdine muhalefet ederse ve zıttına göre amel etmeye niyet ederse Allah'ın ve Resulünün misakına isyan etmiş olur. Kiliseleri tamire ihtiyaç duyduğunda kendilerine yardımcı olunur. Onlardan kimse silah taşımaya zorlanamaz. Tam aksine Müslümanlar onları korumak ve kollamakla mükelleftirler. Bu ahitname kıyamete kadar baki olup dünya yıkılıncaya kadar hükmü geçerli ola. Asla muhalefet olunmaya. Allah Resulü'nün diğer din saliklerine ve mabetlerine bakışı buydu. Hulefai Raşidin de buna riayet etmişti. İslam ordusu Kudüs'ün kapısına geldiğinde Hristiyan papazlar kitaplarındaki bir bilgiye dayanarak ancak Hazreti Ömer gelirse şehrin anahtarlarını teslim edeceklerini söylemişti. Hazreti Ömer kabul etmiş ve Kudüs'e gelmişti. Patrik ve vali tarafından karşılanmış, şehrin anahtarları teslim edilmişti. Hazreti Ömer halka canlarına, mallarına, kiliselerine, haçlarına, kutsal eşyalarına dokunulmayacağına, kiliselerin yıkılmayacağına ve kısmen dahi olsa işgal edilmeyeceğine dair teminat verdi.
Ona Kudüs'ü gezdirdiler. Sepulchre Kilisesi'ni gezerken namaz vakti gelince Hazreti Ömer namaz için izin istedi. Patrik, buyurun burası da Tanrı'nın evidir. Dini vecibelerinizi burada yerine getirebilirsiniz, dedi. Hazreti Ömer, benim için mahsur yok ama burada namaz kılarsam ileride Halife Ömer burada namaz kılmıştır diye İsa Efendimizin kutsal mekanını camiye çevirirler. Buna müsaade edemem dedi ve dışarı çıkıp başka bir yerde namazını kıldı. Küfe, Hazreti Ömer tarafından Hicri on yedi yılında kurulmuş yeni bir şehirdi. Henüz Emeviler döneminde Küfe'de yirmiden fazla kilise ve bir de havra inşa edilmiş faaliyet göstermekteydi. Başta Hire olmak üzere birçok şehirde yıkılmaya yüz tutmuş olan mabetler devlet tarafından tamir edilmiştir. Ayrıca mabetlere ait mallar vergi dışı kabul edilmiştir. Mecusiler de aynen Yahudi ve Hristiyanlarda olduğu gibi Hazreti Peygamber döneminden itibaren İslam dinini benimsemeleri hususunda baskıya maruz kalmadılar. Aksine tamamen özgür bırakıldılar. Birkaç istisna dışında dini mabetleri ve aynı zamanda eğitim kurumları olan ateşkedelerinin hiçbirine dokunulmadığı gibi burada görev yapan din adamlarının kendi dini ayinlerini yerine getirmelerine de engel olunmadı. Emevilerin orta döneminden itibaren fethedilen Türk bölgeleriyle Budistler, Sind ve Keşmir bölgeleriyle de hem Budistler hem de Hinduistler İslam toplumunun birer parçası haline gelmişlerdir. Hindulara da yukarıda saydığımız dinlerle aynı statü tanınmıştır. Her iki dinin salikleri ve tapınakları kendileriyle yapılan anlaşmalar çerçevesinde devletin koruma altına alınmıştır. Hazreti Ömer vefat edeceği zaman kendisinden sonraki halifeye Resulullah'ın zimmeti altında bulunan milletlerin ahitlerine riayet etmesini, onları zulüm ve haksızlıktan korumasını, güçlerinin fevkinde bir vergi koymamasını vasiyet eder. İlk dönem İslam toplumunda gayrimüslimlerin yeri. İkinci Ömer sayılan Ömer bin Abdülaziz halife olunca yaptığı önemli bir şey vardır. Kendinden önceki Emevi halifeleri tarafından el konulmuş Hristiyan ve Musevilere ait kilise ve sinagogları eski sahiplerine geri verdi. Bu tavır toplumsal bütünlük için çok önemli bir adım oldu. Üç yıl içinde geniş bir coğrafyada toplumun tüm kesimlerinin gönlü kazanıldı. Kitleler halinde ihtidalar oldu. Cami siyasi bir yapı değildir. Hamaset için değil, namaz kılma için inşa edilir. Dar gelince büyütülür. Olmayan cemaate cami yapılmaz. Güç gösterisi yapmak, hakimiyet sembolü inşa etmek birer siyasi amaçtır. Bu gayeyle başka din saliklerine ait mabedi onların elinden almak ve orada namaz kılmak, eskiden belki izahı olan bir şeydi ama şimdi ne mümkün ne de uygun. Bu konuda yirmi yıl önce farklı düşünmem bugün kendimi tashihe mani değil. Sonuç olarak bir tarafta Hazreti Ömer ve Ömer bin Abdülaziz'in sünnet-i sahihayla müeyyet içtihadı var. Diğer yanda Hazreti Fatih'in o günün konjonktüründe yadırganmamış ve ulema tarafından tasvip edilmiş içtihadıyla Ayasofya'yı camiye çevirmesi var. Aynı fetvalarla nizam-ı alem için kardeş katlini de bugün onaylamak gerekir. Bir tarafta siyasi olarak düşmanın bileğini bükme, ona diz çöktürme, diğer yanda ise başka dinlere saygılı davranmak ve Müslümanlığı sevdirmek var. Bunlardan birini tercih bizim camiyi siyaset aracı yapıp yapmadığımızı ve duruşumuzun siyasi olup olmadığını tespit edecektir. Sonraki yazı, Peygamberler vergi memuru mudur? Diyor Veysel Ayhan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.